Kimden korkacağım? AKP'den mi? AKP'den korkmuyorum. Yok.
O anlamda söylemiyorum.
Ondan korkmuyorum.
Otoriterlikten, baskıdan, mahalle baskısından, otoriterlik.
Evet. Hayır. Korkmak olarak açıklamayayım da büyük bir problem olarak görüyorum bunu, bu baskıyı. Benim davamla da ilgili tabii bu.
Nedir o baskı? Nedir o baskı tam olarak sence? Biz acaba olduğundan fazla bir baskı üzerinden mi konuşuyoruz?
Ya baksana yani bir insanın Allah'a inanıp inanmamasını bile hükümet mi tayin edecek ya? Benim şu anda içinde durduğum davaya baksana.
Evet, çok trajik bir dava.
Çok trajik. Bütün dünya gülüyor Türkiye'ye ve hükümet arkasında bana suç duyurusu yapanların, ya enteresan bir durum. Yani hükümet de bari dese ki ya burada bir yanlışlık olmuş. Retweet ettiği için Hayyam'ı birkaç kişinin bir şeyini kendi bile dememiş. Retweet etmiş. Orada bir tartışmayı retweet etmiş. Savcılıktan geçmesi, davaya dönüşmesi, davada ikinci celseye kalması, bu tamamen hukukun 5 kere falan çiğnenmesi anlamında.
Peki bir şey söyleyeceğim. İşin hukuki tarafı böyle. Ama kendi kendine şunu sorduğunda oluyor. Ben de bazen öfkeme yenik düşüp bir takım insanları rahatsız eden şeyler söyledim diyor musun? Yani inançlara insan.
Hayır, asla.
Çünkü ben bazen bunu soruyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Öfkemize yenik düştüm.
Benim hoşuma gitmiş bir tane matrak buldum. Bir tane Hayyam'ın veya Hayyam'ın olmayabilir, Hayyam'ın diye geçiyor.
Hacı o şiir güzel bir şiir.
Hayyamcılar tarafından retweet edilen bir şey. Benimle beraber yüz binlerce kişi retweet etmiş. Hayatı boyunca okumuş onu vesaire. Niye ben bir kere suçlanıyorum? Bu bir.
Hayır, burada bir suç yok.
İki, ben onu matrak buldum. Matrak bulduğum için oraya koydum. Ben ona aleyhinde eleştiri yapanların böyle bir şeyi ben karşıyım diyenleri de retweet ettim. Evet, ben bunu koydum ama bunu karşı bir şey denmiş. Adam bir de rahatsız olmuş, onu da retweet ediyorum. Ona saygı duyuyorum. Ama o bana saygı duymuyor. Beni mahkemeye veriyor. 1,5 yıl hapis yatarak benim Allah'a inanmamı vesaire istiyor. Şöyle bir şey var Enver.